Bekle şu iş bitsin, bekle, halat, halat var. Tamam şimdi gönder Melih, gönder.
Kumru-Korgan e, yolu üzerinde olan kaza Ayazlı Mahallesi tarafında. E, Kumru'dan gelen e, araç ve Fatsa'dan gelen e, kamyonetle e, kafa kafaya çarp- çarpışma e, esnasında Kumru'daki gelen e, araçta iki tane e, maalesef çok üzücü bir şekilde e, kaybımız var. E, ben ölen taraflara ve kaza yapan taraflara e, Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, yolun e, sağ tarafına e, uçuyor. Diğer araç da sol tarafta kendi yolunda e, kalıyor. Bu kadar. Ölen taraflara ve e, çarp, e, kaza yapan taraflara ben çok geçmiş olsun diyorum. Allah'ım e, ailelerine sabırlar e, diliyorum.